Selamlar. 12 Nisan 2021 arkadaşlar, pazartesi haftanın ilk işlem gününden herkese merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi hafta biliyorsunuz Cuma'yı borsada ciddi bir satış yemişti borsa Cuma günü. Dolayısıyla da zaten 1400 seviyelerin altına gelmişti. Hafta sonu yaptığım yayınlarda bu düşüşün devam edebileceğinden bahsetmiştik ve aslında bir uyarıydı da aynı zamanda. Alım yapmak için de fırsat doğuruyor ama uzmanlardan da destek almanız lazım gibi gibi konuşmalar yapmıştık. Şimdi tekrar etmek istemiyorum onları. Borsa tarafında bu düşüş devam ediyor. Öncelikle onu söyleyelim. Bugün de toparlayamadı. Şöyle 1400'lere doğru hani bir gider miyiz? 1398'lere kadar geldi BIST 100 endeksi ama tekrar 1382'lerde şu anda 0.75 civarında bir kayıp var arkadaşlar borsa tarafına baktığımız zaman. Şimdi dolara gelelim. Dolar sabah saatlerinde böyle biraz hararetli açıldı. 8.22 civarında gün içerisinde gördük. Şu anda da işte artık öğleden sonra saatleri biraz böyle harareti geçmiş gibi 8.13, 14 bu civarlarda. Aşağı gösteriyor oku, kırmızı <laughs> yani aşağı yönlü gösteriyor. Sanki düşüş devam ediyormuş gibi görünüyor. Ama şunu söyleyelim, bu düşüş dolar endeksinden kaynaklanıyor. Yani sabah işte biraz böyle yükseliyor gibiydi dolar endeksi. Sonra tekrar düşmeye başladı. İşte bu oynaklık, yani 8.18-22'lere kadar çıkması, biraz endeksin yukarı çıkması, sonra onun gevşemesi, bir parça aşağı düşmesi, tekrar işte dolarda işte bu hareketleri yapıyor. Yani bu hareketler nereden kaynaklanıyor? Neden oluyor bu hareketler diye merak ediyorsanız arkadaşlar, şu an içeride bir şey yok. Dışarıda Amerikan dolarından kaynaklanıyor. Çünkü Amerikan doları, dolar endeksi, yani bütün para birimleri karşısında dolarda işte öğleden sonra bir düşüş var. 92.03, artık 92 binlere geldi. Bu da biraz aşağıya itmiş durumda. Ama bu her an böyle yukarı çıkabilir. Şimdi bugün saat işte 5-5.30'dan sonra Amerika'da piyasalar açıldıktan sonra bunlara bakıyor olacağız. Mesela 10 yıllıklara baktığımız zaman 10 yıllıklar biraz önce yukarı yönlü gösteriyordu. İşte 1.66 aslında hani hala yukarı gitme sinyali veriyor. Biraz piyasaları tabii akşam daha Amerika'da piyasalar açılmadı. İşte bizden sonra, biz kapattıktan sonra onlar da açılıyor olacak. Akşam saatlerinde izlemeye devam edeceğiz. Ama dolardaki bu oynaklık dolar endeksinden kaynaklanıyor. Bunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar size. Şimdi diğer taraftan tabii 15 Nisan Merkez Bankası toplantısı biliyorsunuz şu anda hani en önemli konu ve hani doların nereye gideceği, hani daha da aşağı düşer mi durumu da söz konusu. Şimdi şöyle bir durum var. Şu anda piyasanın beklentisi pas geçecek. Yani hani ben de çok yüksek ihtimal merkez tarafında hani bu işin pas geçileceğini düşünüyorum. Ya da böyle hani bir makyaj olsun diye 0.25 falan bir düşüş belki yapılabilir. Ama çok küçük bir düşüş, yani hani faiz indirimi gelebilir ya da pas geçer diye düşünüyorum. Herhangi bir faiz artışı falan açıkçası hani piyasada beklemiyor. Ben de beklemiyorum.
Dolar bu noktada ne olur? Eğer pas geçerse veya böyle küçücük de olsa 0.25 gibi bir faiz artışı, faiz de bir indirim olursa eğer, çok fazla hani o 0.25 piyasayı çok minik etkileyecektir ama bir algı oluşturur mu? Evet, oluşturur. Evet, faizler düşecek algısı oluşturabilir arkadaşlar. Dolayısıyla pas geçeceğini düşünerek bir hesap yapacak olursak dolar hani buradan nereye gider? Şimdi 8 çok direnç bir seviye oldu. 8'in biraz böyle altını gördüğü an hemen alım yapacak bir kitle var, onu biliyoruz. Geçtiğimiz haftalara baktığımız zaman 10.1 milyar dolarlık içeride yerleşiklerin dolar sattığını, yani döviz sattığını biliyoruz. Şimdi yerine koyacaklar, öyle söyleyeyim. İşte yabancı tarafında bekleyen varsa hani herkes bir şekilde hani dolar bu kadar yukarı gittikten sonra bir şekilde en aşağıdan alıp tekrar yerine koymak isteyecektir. 8'in altına bir fırsat verebilir arkadaşlar, bir fırsat verebilir ama bir fırsat verebilir. Ondan sonra hemen çok hızlı bir şekilde yukarı çıkma ihtimali çok yüksek. 8'in altında ne seviye var derseniz 7.70, 7.80 seviyeleri şu anda hani dikkat çekiyor. Ama buralara ben dediğim gibi hani 8'in altına geldiği hangi nokta olursa olsun 7.98'ler, 7.99'lar, hani buralarda bile çok hızlı bir şekilde bir alım yapılacağı düşüncesindeyim ben. Bu nedenle bilemiyorum, hani yukarıdakilerin ya da bu kararı vereceklerin de bunu düşünerek hareket ediyor olması lazım ama yani bilmiyorum, bir şey diyemeyeceğim. Yani nasıl olacağını göreceğiz bu haftaki kararda. Çünkü neden, bizim hani dövize ihtiyacımız varsa eğer ve yerleşiklerin de dövizini bozmasını bekliyorsak o zaman bizim bu kuru çok da böyle hani bu kadar dalgalı bir bu kadar oynaklık olmaması lazım. Yani 8.40'lara 8.50'lere giden bir dolar kuru bir anda 7.70'lere gelirse insanlar tamamen dolara girerler, yani öyle söyleyeyim. Bunu yapmamamız lazım. Yani bunu yapmamamız gerekiyor. Ama dediğim gibi 8 direnç bir seviye. 8'in her altına gelişte alım fırsatı verecektir ve insanlar da alacaklardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi dolar endeksini paylaştım sizinle. Aşağı geldiği için 10 yıllık tahvil faizleri 1.66'larda hala yani sinyal yukarı veriyor Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinde. Bu da ons altını etkiliyor. Ons tarafı 1740 dolarda ama yine iyi, yani çok ağır ağır çıkıyor. Ağır ağır çıkıyor. Yani hani 1700'lerin altına gelmedi. Şu anda hani 10 yıllık tahvil faizlerine, Amerikan 10 yıllıklarına da baktığımız zaman çok böyle yukarı gidiş sinyali verdiği için Hani ons tarafı çok hızlı çıkmayacak ama neticede 10 yıllık tahvil faizlerini takip ediyor olmamız bu bir. Çünkü faizler yukarı çıktığı zaman kesinlikle altının ons tarafında bir düşüş olur. Çünkü direkt önce onu etkiliyor. Ama hani altın ne olacak? Altın ne olacak konusu önemli ya bizim için. Biz gerçi gram altına daha çok yatırım yapıyoruz biliyorsunuz. Türkiye'de gram altın yatırımcısı var. Ama ons tabii da fiyatladığı için altını içeride kur ve ons birlikte fiyatladığı için ons da tabii ki dünyada altının fiyatı da çok önemli. Biraz böyle hani emtia fiyatlarına baktığımız zaman hani böyle <laughs> neredeyse fiyatı çıkmayan emtia yok gibi ama bu altında gümüşte hala da beklediğimiz noktalara gelmemesinin sebebi biraz daha enflasyon rakamlarını görüyor olmamız lazım ama ağır ağır gidiyor olması da aslında aşağılara gelmemiş olması da aslında bir anlamda iyi. Kısa zaman içerisinde yani böyle anlık faizlerin yukarı çıkmasıyla ons biraz aşağı gelse bile hep tekrarlıyorum, hep aynı şeyi söylüyorum. Ne olur hani panik yapmayın, eyvah düşüyor gidiyor diye düşünmeyin. Geçici şeyler işte, piyasa çok hızlı hareket ediyor görüyorsunuz. Bir anda bir fırlıyor aşağıya, bir anda bir bakıyorsunuz yukarı çıkıyor. Beklemek gerekiyor. Biraz daha bekleyip görmek lazım sıra sıra ama en son altına gelecekmiş gibi duruyor açıkçası. Ons tarafında özellikle en son sıra altına gelecekmiş gibi duruyor arkadaşlar. Maalesef öyle. En son zammı ya da en son fiyat farkını o tarafta yiyecekmişiz gibi duruyor. Şimdi diğer taraftan tabii bu hafta beklediğim konuları sizlerle paylaşmıştım. Bugün iki tane önemli açıklama var. İşte işsizlik rakamları açıklandı. 2021 Şubat ayındaki işsizlik rakamına baktığımız zaman bir önceki aya göre 250 bin kişi artmış ve 4 milyon 236 bin işsizlik sayısı. İşsizlik oranındaki artışla da toplamda %13.4 seviyesine çıkmış. Yani işsizlikte evet zaten biliyoruz bu işsizlik rakamları açıklanıyor ve giderek yukarı çıkıyor. Azalmıyor, çıkıyor. Şu anda en çok korkulan şey acaba vaka sayıları çok önemli biliyorsunuz 50 bin üzerine attı. Bu da hani önümüzde bir turizm var. Dolayısıyla da hani bu turizm gelirlerimiz azalır mı? Mesela Rusya'dan Antalya şu an çok tedirgin, Alanya çok tedirgin. İşte Rus turistler o tarafa gelecek mi? Çünkü vaka sayıları bu kadar çok yüksek kalır ve aşağı inmez ise biz bunu en azından hani bu kapanmalarla sağlayamaz isek turizm açısından gerçekten işler çok çok kötü olacak. Yani hem içeri döviz girmeyecek. Çünkü oradan bir ciddi bir döviz beklentimiz var. Hem içeri döviz girmeyecek hem de diğer taraftan da hani turizm sektörü de hani bitirmiş olacağız yani. Hani zaten adamlar uzun zamandır dükkanlar kapalı filan iş yapmıyorlar biliyorsunuz. Onlar iş yapmadığı için elimizde patates soğanlar kaldı. Yani dükkanlar, lokantalar, restoranlar, Oteller, yani bunlar tüketim yerleri. Neticede hani orada da bir tüketim olmayınca işte patates, soğan üretimi yapan çiftçinin de elinde patates, soğan kaldı mesela. Yani hani her şey böyle zincirleme birbirini etkiliyor. Döviz gelmeyecek, onlar çalışmayacak, turizm sektörü zaten çok zordu, otelciliği bitiriyor. Oradan çiftçilere bile şey yapıyor. Yani çiftçilere kadar gidiyor. Hizmet sektörü, yani hepsini çok olumsuz manada etkileyeceği için bunları hiç düşünmek bile istemiyorum ama şu an gerçekten çanlar çalıyor mu? Evet, tehlike çanları bu anlamda özellikle turizm açısından çalıyor arkadaşlar. Artık benim umudum şu Ramazan'da inşallah bu Ramazan ayı işte başlıyoruz. Şu vaka sayıları umarım düşer ama çok fazla insan var dışarıda. Hani hala daha sanki böyle hani bu muhabbet yokmuş gibi, hala daha pandemi yokmuş gibi, herkes gayet güzel hayatına devam ediyormuş gibi görünüyor. Tabii söz meclisten dışarı dikkat eden var, etmeyen var. Öyle söyleyeyim size. Şimdi diğer taraftan diğer önemli bir veri, Merkez Bankası cari işlemler açığı, cari açıkla alakalı işte bir rakamlar açıkladı. Maalesef cari açık Şubat ayı cari açığına baktığımız zaman Merkez Bankası verilerine göre burada 1 milyar 233 milyon dolar cari açığın arttığını ve 2 milyar 610 milyon dolar olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Cari açık dediğiniz şey ithalatta ihracat, aslında çok kısa, çok kısa, çok <laughs> özet geçmek gerekiyorsa, çok detaylara girmeden hiç bu işi anlamayan bir insana anlatır gibi anlatmam gerekirse arkadaşlar, biz yurt dışına mal gönderiyoruz, içeri döviz alıyoruz, bir de yurt dışından mal getiriyoruz. Ne yapıyoruz? Yurt dışına para yolluyoruz. Hani bu cari açık buradan daha çok buradan yarayı alıyoruz. Yani çok az mal yolluyoruz ve çok daha fazla ne yapıyoruz? Mal getiriyoruz. Yani ithalatımız çok daha fazla ya da biraz daha basitleştirmek gerekiyorsa dışarı gönderdiğimiz para çok daha fazla, içeri giren para maalesef çok daha az. Bu nedenle de hem cari açık hem de işte döviz rezervlerimizde sıkıntılar birbiri ardına geliyor ve bitmiyor. Öyle diyeyim. Maalesef size çok iyi güzel haberler veremedim. Bugün yok işsizlikti, yok cari açıktı filan. Yani işte bakıyoruz burada borsa aşağıya geliyor, işte ons oralardan bir göz kırpıyor ama hani yani işte fena değil. Çok bugün iyi haberler yok. Umarım yarın daha iyi haberler veririz. Arkadaşlar şimdilik iyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Görüşmek üzere efendim.